Herkese merhaba. Güzel bir hafta sonu dilerim hepinize. Ee, çok sevgili arkadaşlarım, bugün için söylemek istediğim bir iki tane şey var. O da e, bugünün sayı değerinin bize yıkılan kuleyi vermesi. Ee, yıkılan kuleyi çok tarif etmeye gerek yok. Yaşamlarımızda bazılarımızın birkaç defa yaşamış olduğu şeydir. Ee, arkadaşlar bugün e, ağır öfkelenmemeye, e, bugün sakin kalmaya lütfen dikkat edin. Yaşamlarınızda lütfen dikkat edin. Elime gelen kartları söylediğim zaman ölüm kartı çok gösterdi kendisini. Yıkılan kule çok gösterdi kendisini. Ya yine altına bakmayı unuttum. Şu deste altı, şu karar vermek. Ha böyle sakin sakin karar verin. Öyle öfkelenmeden, agresifleşmeden, hiçbir şey yapmadan. Öfke yok, sakinlik var bugün. Hmm. Hmm. Ay. Ee. <clears throat> Öfke yok, sakin. <clears throat> Eylül'üm bak yine sensin kuzum. <laughs> Günaydın. Şu Lenormand'lardan da bir destek alacağım arkadaşlarım. Güzel, sakin, güzel ve sakin gözüküyor. Güzel ve sakin kalın. Birilerinin sizinle, sizinle ilgili niyetiymiş gibi geliyor bana bu. Ee, ne yapıyoruz bir de? Açılımın konusunu, e, başlığını belirleyen şey, e, açılımın içerisine çıkan şeyler olmuş oluyor. Sanki burada sizden vazgeçmek istemeyen, size tekrar geriye dönmek isteyen bir insanmış gibi geliyor. Şu Lenormand'ların desteğini de aldığımda, hatta şöyle bir de Şu genel için bir keeper. Sen o kadar ele geliyorsun ki ele geldiğine mi geliyorsun, gelmek istediğine mi anlamadım. Sen attın kendine, gel sen sen burayasın, sen burayasın. Peki. Tamam. Hmm. Burada yuvalarına dönmek isteyen birileri var. Size kalplerindeki sırları, neler olup bittiğini anlatmak isteyen. Sevgili arkadaşlarım, burada gördüğüm ve hissettiğim şey ve kulağıma kulağıma gelen şey de ve gözümün gördüğü şey de şu. Ee, geçmiş dönemde bıraktığınız, geçmiş dönemde... Aha durun bir dakika, niye ben buraya bir before, before tarot çekmeyeyim? Ay darmadağın ettim, olsun. Olsun olsun, sadece düşmesinler. Tamam, sen dur orada sakince. Evet. Ee, daha önce ilişki yaşadığınız bir insan değerli arkadaşım bu. Ama sizden bir şeyleri saklamış olan e, daha önceki bir ilişkiniz ve şu anda evine, yuvasına, size tekrar e, gelebilmenin ya da gelmeyi, gelmenin nasıl olup olmayacağının bütün bunların planını yapıyor. Aynı zamanda e, sizinle bir yüzleşme demek de olacak bu. Yüzleşmeyle birlikte e, kendi yaptıkları ya da e, gittiği yerdeki ortama nasıl uyum sağladığı, size ne yapılmasına izin verdiği, bütün bunların her biri ortaya saçılacak. Ama bununla birlikte artık o içteki e, karanlıktan kurtulmayı ya da içeride olanı dışarıya çıkartmayı o kadar e, göze almış ki zihinsel bir kararla, başlama kararıyla. Evet, size e, yakın geçmişinizde, yakın geçmiş demeyeyim, hani bunun ne kadar yakın geçmiş, kiminiz için bir hafta yakın geçmiş, kiminiz için e, bir sene yakın geçmiş. Çünkü bir senedir bekleyen arkadaşlar olduğunu duyuyor, öğreniyorum. Ee, geçmişinizde bıraktığınız bir insan size tekrar gelmek istiyor. Yüzleşmek istiyor. Başlamak istiyor. Uyarı kartımız bize ne veriyor? Tamam diyor, niyet iyi, her şey güzel. Tamam, imparator enerjisiyle de geliyor.
Burada egoya karşı bir uyarı olabilir arkadaşlar. <clears throat> Burada egoya karşı bir uyarı var. Ben şuraya şeyi çekmek istiyorum. After Tarot destesinden bir kart çekmek istiyorum oraya. Bak diyor sen diyor burada diyor imparator ve imparatoriçe. Bak diyor sen şu anda diyor dengendesin diyor, güzel güzel duruyorsun diyor. Tekrar gerçekten hani e, bu insanla e, tekrar birlikte olup olmak istemediğinize lütfen iyi karar verin arkadaşlarım. Yani e, geldi diye dönmeyin. Gözün seveyim. Eğer yeriniz, yurdunuz, keyfiniz çok rahatsa ne işte keyfinizi de bozmayın. Bu burada ne yaptı gitti. Ay, ben bir bildirimleri kapatsaydım keşke. Üzgünüm ama yapmadım. Olsun, ne yapayım. Yüzleşmeler var. Bu yüzleşmelerde bakın bazı yılanlıklar var. Diyor ki keyfin yerindeyse ne takacaksın kafana Allah'ın aşkına. Onun arkasından da e, tavsiye olarak da Kılıç Şövalyesi bize böyle zihinsel kararlılığı verir. E, ayı bize gücü, cesareti verir. Ama aynı zamanda arkadaki e, bazı kart açılımlarında doğrudan doğruya arkadaki buzdağını görüyor göz. Yani benim burada e, düşündüğüm şey, sen zaten kendi yoluna çıktın. Sen zaten geçmişindeki e, bağları kestin, kopardın. Böyle bir şeye gerek var mıdır, yok mudur? Peki ben şimdi bu insanın size gelmesi, bu insanın size tekrar birlikte olmak istediğini bir şekilde söylemesi ve e, bütün bunlardan sonra size iki tane potansiyel gelecek hazırlayacağım. Yani iki tane gelecek sunacağım. İki, e, iki gelecek potansiyeli sunacağım. Geleceği bilmek gibi bir şeyimiz yok. Sadece potansiyelleri ortaya koyabiliriz ve bir insan bunu tercih eder ya da etmez. O zaman tercih ettiği durumda başka bir potansiyel ortaya çıkar. Tercih etmediği durumda başka bir potansiyel ortaya çıkar. Arkadaşlar bakın, ilk sıraya koyacağım üç tane kart. <clears throat> Bu insan gelir de siz kabul ederseniz e, yaşamlarınızda nasıl değişiklikler olacak? Tamam? İlki, kabul ederseniz yaşamınızda nasıl değişiklikler olacak? İkincisi, kabul etmezseniz yaşamınızda nasıl değişiklikler olacak? Kabul ederseniz ne oluyor? İkinci şans verebilirsiniz işte. Onun arkasından Kılıç Kraliçesi'ne dönüyorsunuz ve yeni başlangıca geçiyorsunuz. Arkadaşlarım, bu kişilerin kimileri için geriye dönmesi bu ilişkiye yeni bir şans verilmesi anlamına gelecek ve e, Kupa Kraliçesi Kupa kraliçesi olarak bakın elinize e, kupanın içerisindeki balığı alıyorsunuz. Kimileriniz için bu geriye dönmek güzel olacak. Ama aynı zamanda da yepyeni ama yepyeni bir döngüye başlatmayı başarabileceksiniz. Kimileri için böyle. Eğer kabul etmezseniz ne olacak? Arkadaşlar aranızda bunun geriye dönmesini kabul etmeyen insanlar da olmuş olacak. Çünkü muhtemelen bu insanlar onları e, üçüncü e, şahıslarla bağlanan bir ilişkiye sokmuş. Kendi ilişkilerine üçüncü şahısları da sokmuş olabilirler. Ve gerçekten ilişkilerinde e, haksızlığa uğramışlar, hırsızlık, yalancılık, dolancılık, hainlik, sinsilik, casus gibi davranmak, aklınıza ne gelirse yaşamış belli ki bu insanlar. Ve e, kimine geriye dönmek isteyen insanlar bunlar. Kimine geriye dönmek isteyen insanlar bunlar. Ve yeniden e, bir çatışma ortamından bahsediliyor. Ama büyük ihtimalle siz bu dönemi kabul etmeyeceğiniz için, bu geriye dönüşü tekrar kabul etmeyeceğiniz için e, büyük bir yara almayacaksınız bu çatışmadan. Bazı kabul eden arkadaşlarım için lütfen bunun kolektif olduğunu unutmayın, olur mu? Her, her geriye dönen kabul etmeye kalkarsa ve şu olmazsa olmaz, ne olur kendi sezileriniz, kendi iradeniz, kendi e, öz değeriniz, bu ilişkilerden nasıl çıktınız? Bu insanlar sizlerin hayatlarına tekrar nasıl gelmek istiyorlar? Bunlar o kadar önemli ki arkadaşlar. Lütfen bu kolektif bir açılım. Lütfen. Yani öyle bir şeydir ki bir insan çalışmak için yurt dışına gitmek zorunda kalmıştır. Geriye dönüp ilişkiye başlamak istiyordur. Bunun başka bir şeyi var. Ama bir insan sizi aldatarak yalanlarla gitmiştir. Ve geriye dönmek istiyordur. Bu başka bir şey. Lütfen kendi ilişkilerinize göre değerlendirin bunu. Kabul eden kimi arkadaşlarım için bu ilişki yeniden çok güzel bir şekilde başlayacak. Bir kılıç kraliçesi gibi seven, sevilen, aynı zamanda bolluğunu, bereketini eline almış, sezgisel, güçlü, kuvvetli, e, her şeyi yerinde olan bir kupa kraliçesi ne döneceksiniz ve yeni, yepyeni bir yolculuğa çıkacaksınız. Bakın mesela bu yeni ve yepyeni yolculukta da dikkat etmeniz gereken şey var. Ee, bizim abdal kartımız yirmi bir tane büyük arkana kartını gezecek. Tam maceralı bir dönem başlıyor. Kabul etmeyen arkadaşlarım da bakın burada şey de çıkmıştı. Eğer sen kendi sen kendi kendine yetiyorsan bunu ne yapacaksın? Niye kabul edesin?
Yani artık çok acı çektiysen ondan, sana çok ağır günler geçirttirdiyse neden geriye dönesin diye. Evet, hatta demiştim kimileriniz için bu insan üçüncü kişilerle bağlanmış. Onunla birlikte evet bu ilişki içerisinde gerçekten haksızlık ve hainlik yapmış ve tekrar geriye gelmek istediği zaman da siz büyük ihtimalle kabul etmeyip çok da e, bu tartışmalardan etkilenmeyecek ve tamamen üste çıkacaksınız. Ben aldım, kabul ettim, sevdim, güzel geldi bana. Umarım size de öyledir. O zaman bu açılım konusu e, dönerse ne yapılmalı ya da ne yapmamalı olduğu konusunda. Kendinize iyi bakın. Lütfen bugün sakin kalmaya çalışın. Sevgiler, öpüyorum hepinizi. Görüşürüz.